Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Güzel bir temizliğin ardından kahvemi yapıp geldim. Sadece sehpayı silmemişim ya. İyi, şu sehpadan var ya, artık gıcıklandım buna ben. Neyse şu kahvemi içeyim, sehpayı da silerim. Tipimi görmeyin. Ee, şöyle aynamı göstereyim dedim. Aynayı çok beğenmişsiniz. Teşekkür etmek istedim böyle. Valla bu köşe aydınlık ya, burada güzel oldu. Keşke şöyle e, bir giyinme odam olsaydı, hani ekstra bir oda. Güzel bir köşe yapabilirdim ama ne yapalım, ben de burada kullanacağım. Önüne şöyle bir e, peluş düşünüyorum şuraya. Şu saksının dışına belki bir hasır sepet gibi bir şey yaparız. Yani burada ben zaten çoğu iş için kullanacağım. Hani Instagram işlerim için kullanacağım ama güzel, sevdim. Ayrı bir hava kattı buraya. Saçlarımı kurutacağım. Temizlikten sonra hemen e, suya girmiştim. Hemen şu bezimi yıkadım. Saçımı kurutmadan sehpayı halledeyim. Bunu unutmuşum.
Ay ben. Ben sileceğim.
Sen mi sileceksin? Hadi sil, tamam. Sil bakalım. Çünkü en çok sen kirletiyorsun zaten bunu.
Evet. Ben kirlettiğim için ben siliyorum.
Sehpayı sildim arkadaşlar. Birazdan o silme izi de gider zaten. Böyle e, gün ışığında da bir kere daha size aynayı göstereyim dedim. Çünkü bir iki arkadaş hani salonda olmamış yazanlar oldu. Yani ben de diyorum ya, keşke bir giyinme odam olsa da ayrı oraya koysaydım, bir köşe yapsaydım. Ama artık bu sene herkes de görüyorum. Hep böyle salonda iki koltuk arasına kullanıyorlar. Ee, daha spor salonlarda belki daha şık durabilir, hani eşyadır, halıdır. Ee, bir peluş bile şuranın havasını değiştirebilir mesela ama bana diyorum ya, çoğu Instagram için istiyordum bunu, heves ediyordum. Öyle bakalım. Zamanla önüne belki şöyle krem rengi bir puf koyarım. Hani şöyle üç ayaklı puflar oluyor ya, bir şeyler yaparız bakalım. Ben şimdi saçlarımı kurutmaya gidiyorum. Biz hazırlandık. Saat dörde geliyor. Ee, Rıza'nın dört buçukta randevusu. Şimdi çıkıyoruz. Bugün Azra'nın montunu giyeyim dedim. Böyle lila lila. Rahat giyindim. Hadi gidelim bakalım. Çarşıya indik canlar. Şimdi e, Rıza'nın saç ektirdiği yere gideceğiz. Orada bir P R P işlemi yapılacak Rıza'ya. Randevusunu almıştık. Vesta Life'ın oraya geçiyoruz bakalım. Hava da kapattı. Ha, yağmurlu görünüyor muydu? Yağmur yağacak gibi. Dışarıda yer bulamadık. Mecbur A V M'nin otoparkına girdik.
Zaten A V M'nin orada rezidans.
Aynen. Yok yakın, sıkıntı yok da her yer dolmuş.
Oranın
Vallahi.
Oranın rezidans zaten. Vesayet rezidans. Aynı.
Rıza'cığımın saç ekimi tam iki ay oldu. Ee, bugün şey yapılacak.
İki buçuk ay yapar.
P R, P R P bakım yapılacak değil mi?
Evet, P R P.
Onun için randevu aldık.
P R P.
O onu yaptırırken ben de biraz Vesta Life'da dolaşacağım. Onu bekleyeceğim. Ne yapayım? Azıcık dedim dolanayım. Bir saat, bir buçuk saat sürse anca.
Yani.
Buradan çıkalım değil mi?
Bakacağım öyle.
İyi, ben gidiyorum.
Buralarda gösteriler var, baksana.
İşte gösteriyor.
Aynen. İyi tamam, haber verirsin. Haber verirsin. Yukarıdan çıkacağım.
Ben yukarı çıkacağım.
Tamam, ben de çıkacağım. Sen de çıkacaksın.
Ben çıkacağım.
Tamam. Çocuklar için gösteri varmış bugün. Önce karnımı doyuracağım. Bayağı acıktım. Saat beşe geliyor. Bir şeyler yiyeyim, ondan sonra dolanalım. Ne yesek acaba? Popeyes mi yesem? Ay, Popeyes yiyeceğim aynen. Genelde şu otuz beşlikten alıyorum. Şu nasıl? Şu fazla büyük. Şu yeter. Şöyle Popeyes'imi aldım. Dışarıda oturacağım valla. Sakin burası. Bakın. Hava da güzel. Burada hemen karnımızı doyuralım. Karnımı doyurdum. Arada bir bunu yiyorum. Bunu seviyorum çünkü. Neyse şimdi rahatça gezebilirim. İlk olarak şuraya bakalım. Zaten siz de alıştınız buraya. <laughs> Vesta Life'a gelince. Şu çantalar yüz otuz dokuzmuş. Şöyle. Bez çanta. Şu renk güzelmiş ama. Polo diyor da orijinal değil zannedersem, aynen. yüz kırk lira. Buranın eşofman altları güzel oluyor. yüz doksan dokuz. Grisi de var, siyahı, acı kahve var mı? Pembeler. Şişme yelekler ne kadar küçük onlar öyle kısa kısa. <laughs> Kısalar moda ya hep bu sene. Yeleklerin bile kısasını artık yapmışlar. Ne kadarmış bunlar? üç yüz T L bir de, az da değilsin. Neyse, mont sorunumuzu hallettik. Mont bakmıyorum ama şöyle fiyatları göstereyim. yedi yüz lira. Bunlar böyle oversize duranlar, geniş duranlar. Şuradaki yelekler, kapitone yelekler var bakın, belden kuşaklı. Aa bak bu güzelmiş. Şu güzelmiş bakın. Ne kadar? Vallahi bu iyiymiş. altı yüz lira. Siyahı var, acı kahve var, krem rengi var. Şöyle farklı da var, daha şişme olan. Bu da bu da ne kadar? Bu dört yüzmüş bakın. Şöyle parlak olanlar var. Ha, kapitone mont var. Gerçi ben bunu denedim burada herhalde. Geniş duruyor bunlar bende. altı yüz lira. Acı kahvesi var yine.
Bakalım. Kabanlar gelmiş. Kabanlar bin lira arkadaşlar. Peluş kabanlar ne kadar? Şöyle. Kaban gibi de değil bunlar. Yumoş yumoş bir şeyler. altı yüz lira. Ceket tarzında. O kadar çok çeşit var ki. Şu nasıl? Yemyeşil bir eşofman altı. yüz lira. İyiymiş yüz liraya. Şu üst. Üstler yüz yirmi beş ama kısa bunlar. Aynen. Belde bitenlerden şöyle. Kısa üstler. Şu bol paça kotun rengi de çok güzelmiş bakın. Ne kadarmış? iki yüz elli dokuz. iki yüz altmış deyin. Ama kalıbı güzele benziyor. Böyle yüksek bel. Bunlar hem zayıf gösteriyorlar. Bu da iki yüz dokuz lira. Paçaları şöyle. Açık rengi de var. Şöyle yırtmaçlar var. Yırtmaçlar ne kadarmış? Aynı iki yüz dokuz. Şu triko kazaklar Trendyol'da da çok moda. Hatta bu ay kuponumla alayım diyorum. iki yüz elli dokuz. Orada da aynı fiyat ama çok güzel oluyorlar. Şu renginin tatlılığına bakın. Şu yeşili çok güzelmiş. Şöyle de var. Buraya kadar gelmişken bir de Teddy'ye bakayım. Ondan sonra çıkacağım. Belki çarşı tarafına geçerim. Rıza'nın az bir işi kaldı. Çarşıdan alır beni olmadı geçerken. Sabahlıklar buraya da gelmiş. Bakalım. Teddy'de de olmayan yok he. Şu buzdolabı içi organizerleri aslında güzel görünüyor. Mesela şunlar kırk liraymış. Şöyle uzunları var sebze falan koymak için. Ama kullanamıyorum. Bir dönem denedim böyle sepetlerle. Kullanamadım. Bu ara çok sık önüme düşüyor. Şöyle içecek için var otuz T L. Şöyle var. Bir tek kahvaltılıklarımı koyduğum var benim. Bu da kırk liraymış bu arada. Şunlar ne kadarmış tane? yirmi beş lira. Şöyle askı alacağım yine. Askı yetmiyor. Şu da pantolon için herhalde. Evet. Evet, pantolon askısı. Bir tane alsam mı şundan? Askı aldım. Bir de şuraya saksı bakayım. Aynanın önündeki çiçeğe şöyle sepet. Şunların içine oturtturmak için. Şu nasılmış? Şu güzel gibi. Şu, şu güzelmiş ama fiyat yazmıyor bunda. Şunlar Ha, yüz yirmi dokuz. Şurada yazar mı? Orada yazmıyor. yüz on dokuz T L. Ne yapsam bilemedim. Şu, şu da iyi. Yok, yüz yetmiş dokuz. Hangisi hangisi acaba? Şuna bir bakayım ya. Şu saksıma olacak gibi. Kısa kalmaz elbet. Tek şunun fiyatını sordum. yüz seksenmiş. Bence yüz seksen buna çok yani. O yüzden başka yere de bakarım. yüz seksen bu ne? Ben üçlü zannettim. Şöyle iç içe görünce üçlüler mi acaba dedim. Tek fiyatı yüz seksen. Eve geldik. Duru'yu da aldık. Hemen çay demledim. Çok bir şey almadım A V M'den. Ee, sadece şu askıları aldım Teddy'den. Bir tane pantolon askısıyla bir de şu altılı askıyı aldım. Geçen sefer de oradan almıştım. İyi çıkıyor oranınkiler. Durucuğuma boyama kitabı aldım. Bakın istiyordu zaten.
Ev içi.
Bu ev için, yani sınıfa vermiştik, ana sınıfına, ama böyle onun boyayabileceği çok güzel şeyler var. Dur şuna da bakayım, dur. Bol bol boya. dört yaş. Ay bu da çok güzelmiş Duru. Bu bayağı kalın hem. Al bakalım. Sonra bakın Berrak'tan benimkilerden aldım. E, demin Instagram'da paylaşınca bir arkadaş yazmış. Elif abla senden sonra bu kurabiyelere ben de alıştım. Ara ara alıyorum. Çok da seviyorum diye. Kız bunlar benim çocukluğum biliyor musunuz? Çocukken de çok severdim. Açamadım yalnız. Heh. Berrak'taki kız da diyor hep aynı şeyi alıyorsun diyor. Dedim bunu çok seviyorum. Bantlamış mı ne yapmış? Zımbalamış. Hemen bir tane şuradan valla. Bakın tırtıl minnoş reçelli kurabiye. üç yüz gram kadar aldım. Duru'ya simit aldım sıcacık. Ee, Rıza da şöyle kuru yemiş aldı. Öyle bakalım, üstümü değiştireyim geliyorum. Hemen şöyle bir çay keyfisi. Kurabiyelerimden de koydum. Duru'ya da çay verdim. Minnoş kurabiyelerden. Suyum da burada. O kadar çok su içiyorum ki bunu ikinci kez doldurdum bugün. Çok az kaldı üç litre olmasına. Selamlar hepinize. Hayırlı cumalar arkadaşlar. Videomuza cuma gününden devam ediyoruz. Dün akşam kapatmamıştım videoyu. Azıcık koltuğa uzanmıştım. Dedim biraz kestireyim. Anne acıktım acıktım. Dedim ne yapayım? Tarhana çorbası istedi. Şu an var ya mis gibi koktu mutfak. Azıcık sarımsak doğradım ona. Soğusun şurada çorbası. Evleri toparladık. Rıza da makine kurdu, izinli o da. O evi süpürdü. Ben etrafı topladım derken dediğim gibi koltukta biraz kestirecektim. Neyse dedim kalk Elif. Gündüz yatmak senin neyine. Öyle hava da kapalı ya, miskin bir gün bugün.
Şunun karnını bir doyurayım, markete gidip geleceğim. Bugün Rıza ile birlikte aheste aheste iş yaptık vallahi. İkimizin de canı hiçbir şey yapmak istemiyor ama yapmamız da lazım. O dedi evi ben süpüreyim, sen ortalığı topla. Çamaşır falan da vardı katlanacak. Mutfağı toparladım. Makine dolu, şimdi gidince onu boşaltacağım, bulaşık makinesini. Neyse iki gündür evdeydi, izinliydi. Müge Anlı'ya alıştırdım onu. Benle birlikte Müge Anlı izliyor görseniz. Burada diyor yok yok diyor. Dedim yok yok yani gerçekten programda. Neyse ben şimdi dedim market işini halledeyim. Onlar çorba içiyorlar. Ekmeksiz çorba içiyorlar. Duru'ya ekmek doğradım da. Yemek yapacağım. Kıyma alayım. Kahvaltılık peynirle kaşar bitti yine. Dayanmıyor. Bilmiyorum sizde de öyle mi? En çok e, kahvaltılık gidiyor bizim evde. BİM'e bakalım. BİM'den alacağım zaten kaşar peyniri. Öyle. Dün videoya devam etmedim. Baktım çok fazla bir şey çekmemişim. Dedim yarın devam edeyim. Önce BİM'e gidelim. Hava da böyle yağacak gibi, yağmayacak gibi. Bir kapalı. Tam böyle evde yatmalık hava zaten. Bir ara Rıza Kozlu Pazarı'na gidelim istiyorsan dedi. Dedim yok, gidesim yok. Kozlu Pazarı'nı pek sevmiyorum ben dedim. Alışmışım Zonguldak'ın cumartesi pazarına. Akbal'dan da kıyma çektireyim. Geçen paşalardan almıştım ama bu sefer oradan alacağım. Bugün de aktüel günüydü değil mi? Ne var bakalım şeyde? Aktüelde. Şu çerezlik setleri gelmiş doksan lira bakın. Seramik. Bunlar var. Bolca plastik ürün gelmiş. Şöyle kaşıklık büyük. İhtiyacınız varsa otuz, yirmi dokuz buçuk. İyi yani. Başka da değişik bir şey yok. Aa, şu fincanlar küçükmüş bakın. Kahve fincanı. Yani Türk kahvesi boyutunda. Espresso bardağı diye geçiyormuş. yirmi yedi buçuk. Şu çay bardakları kırk dört buçuk. Şöyle on liraya mutfak ürünleri var. Kahve fincanı gelmiş. Başka da ne var? Montlar gelmiş. Çanta. Pek yeni bir şey. Şurada ne var bakayım? Yok herhalde.
<laughs> Bakın birbirimizi yakaladık. O beni yakaladı daha doğrusu.
Ben yakaladım. İkinci kere ben seni yakaladım.
Evet, Gülsüm ablaya gelmişti. Bakın kaşlarını yaptırdı görümcem.
Aynen. Nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş. İnsanın ifadesi bile değişiyor ama.
Şey şu an koyu da. Aynen.
Aralarda oluyor ya. Güle güle kullan.
Aynen. <laughs> Sağ olasın.
<laughs> Dedim BİM'de bir şey kalmamış Yeşim abla.
Ama yine işte iyi kötü var. Bak şu benim aldığımın şeyi gelmiş, pembesi.
Plastik.
Ben ondan çok memnun kaldım biliyor musun?
Soyacak mı?
Aynen. Şuna bakacağım.
Var bende. Almanya'dan gelmişti.
O daha kalitelidir.
Aha, Alman so- soyacağı var bende.
Ama bu
Yeşim ablayla ayrıldık. Ben şimdi Akbal'a geldim. Kıyma çektireceğim burada. Bir de sirke alacaktım. Üzüm sirkesi mi alsam, elma mı? Bir tane üzüm sirkesi alalım şuradan. Eve nihayet geldim. Vallahi üç markete girdim. Akbal'a, BİM'e gelirken bir de şoka girdim en son. Ee, şokta da şoka girdim. Bakın şu benim aldığım deodorant. Gerçi bir alıyoruz bize üç ay mı diyeyim? üç ay gidiyor bu. Bu stick deodorantlar var ya. Bunlar şöyle ucunu göstereyim. Gerçi bilirsiniz. Hiç terletmeyen bunlar.
Burada tatatos var.
Rexona'nın. Şu olmuş elli lira. En son ben bunu, dur anneciğim, en son bunu otuz dokuz liradan aldım.
Bu tatatos.
elli bir lira olmuş bu. Ama dediğim gibi üç ay falan gidiyor. Ter kokusu, terletme, ıslaklık hiçbir şey yapmıyor şu. Neyse dur kızım. Dur, he, Duru Coco Pops istemişti. Ona küçük aldım çünkü her zaman yemiyorsun. O yüzden küçük boy aldım. Hep ziyan ediyorsun. Havlu kağıt bitmişti. Bir havlu kağıt düşmanı ben. Bir de şey, e, Karasu'daki Tuğba, o da diyordu Elif senle ben ne kadar çok havlu kağıt kullanıyoruz diye. Kıyma çektirdim Akbal'da. Şöyle yetmiş lira tutmuş.
Anne tabak verebilir misin orada?
Vereceğim anneciğim. Süt aldım. Beyaz peynir. Şu cevizli helvamızdan aldım. Bir tek Şok'unkini seviyoruz. Diğer markaları da denedik. Şu Seyitoğlu'nun ya en güzeli bu. Gerçekten en güzeli bu yani. yirmi dört lira mı öyle bir şey olması lazım. Sarı bezi de Mintax. Senelerdir hep Mintax'ın beşliği alırım. Hiç böyle sarı tüy bırakmıyor. Bunu seviyorum. E, çubuk peynir aldım. Makarna, çöp poşeti. Bim'inki güzel oluyor şu büyük boy. Oradan işte Bim Vezir'i alıyorum. Geçen Aknaz almışım Bim Vezir diye de ona bakıyorum. Gerçi Aknaz da güzel çıkmıştı ama biz şunu daha çok seviyoruz. Sirke, süt tozu. Ekmekçiye uğradım. Yarım trabzon kestirdim. Şimdi yemeğimi koyacağım arkadaşlar. Yemeğimi ocağa koydum. Zaten çorbayı da yapmıştım biliyorsunuz. Aldıklarımı yerleştirdim. Şimdi bir Nescafe molası. Saat altı buçuk yaptık çok şükür. Yemek işini hallettik. Yemeklerim, yani yemeğim güzel olmuştu. Çorbayı da ısıtmıştım. Salata yaptım. Hemen buraları temizledim arkadaşlar. Bir de çay demledim. Çayı da demledim. Ee, kayınvalideme vitamin almıştık internetten. O geldi. Rıza şimdi onu bırakmaya geçiyor o tarafa. O gelene kadar çay çökmüş olur. Dünden biraz kurabiyem de var. Ay çok güzeldi, tazecikti. Her seferinde zaten yine aynı şeyi söylüyorum da. Şu reçelli tırtıl kurabiye yapandan Allah razı olsun. Biraz daha var. Ee, dizim de var bu akşam. Yalı Çapkını. Daha ne olsun. Öyle ben şimdi biraz salona gideyim.
Haberlere bakarız. Ondan sonra da çay içeriz. Dizi çok heyecanlıydı arkadaşlar. Sonunda Kazım ölüyor mu acaba? Gerçi ona bir şey olmaz da. Çünkü ana karakter. Fragman da vermediler. Her hafta fragman veriyordu. Bu hafta vermediler. Neyse. Burada böyle oturdum, diziyi izledik. Şimdi videomu editleyeceğim. Artık veda edeyim dedim. Hepinize keyifli hafta sonları diliyorum. Görüşmek üzere.